Düşmeyi bilmezseniz sıkıntı. O yüzden düşüş çalışıyoruz. Düşmeyi bilmezseniz sıkıntı. Neden? Burada bakın yaptığım şeye. Tamam. Şimdi düşürenler, pozisyonunuz bu olacak. Eğilirseniz sıkıntı yaşarsınız. Beliniz iç bükey şeklinde olacak. Yere eğilme şeklinde olmayacak. Tamam. Bacaklarıma da dikkat edin. Teknik. Girdim. Sankyo'yu verdim. Ve attım. Ablamız ağır ve kaslı olduğu için biraz yavaş
Tekrar göster.
gösteririm. Hep aynı taraftan çekiyoruz ama sorun değil. Baştan yapalım bunu. Yakalayamadım. Girdim. Sankyo. Dikkat edin şimdi. Buradayım. Pozisyonuma dikkat edin. Ve döndür. Tamam mıyız?